El hareketleriniz, bilek hareketleriniz çok önemli budak çekerken. Bakın bileğime dikkat edin. Nerelerde bileğimi kıvırırsam o şekilde şekil alıyor. Bakın yine çekiyorum şu anda. Bakın. Farklı farklı budaklar olsun istiyorum. Hepsi aynı şekilde olduğu zaman ben pek sevmiyorum. Ama tabii yapılmaz mı? Yapılabilir. Herkesin zevkine bağlı olarak herkes nasıl isterse o şekilde yapabilir. Ama ben değişik budaklar olsun istiyorum. Tam boyanırken de belli oluyordur. Olsun, bu benim işime yarayacak. Dokuyu ben seviyorum. Dokuları olsun. Ben şu kapaklarına bir uygulama yapacağım sırasıyla. Onu da sizlere anlatacağım. Şimdi boyarken bu ilk katımız ince olacak biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Ben daha öncesinde bunu boyayıp zaten vernik atmıştım ama bayağı oluyor. 2-3 sene önce yaptığım bir projeydi. Şimdi incecik bir katı attıktan sonra ne yapacağız? İyice kurumasını bekleyeceğiz. Çaki boyalarda evet geri dönüşümü daha çabuklaştıran boyadır çaki boya. 4 saatte bir kat üstüne atabilirsiniz ama benim acelem yok. Zaten kapılarımı boyuyorum. Ben bekleteceğim. Bugün bir katını atacağım. Böylece böyle pastası da çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben fikrimi değiştirdim. Şöyle ıslak bir mendil yardımı ile şöyle açmalar yapıyorum. Şöyle açmalar yapacağım. Alttan beyazlığı daha fazla göstereceğim. Yani fikrimi değiştirdim. Ben bu şekilde ilerleyeceğim. Bakın. Çok daha güzel oluyor bence. Daha henüz bitmedi. Tamamlamaları var çünkü. Şöyle bakın, üzeri de bu şekilde oldu.
Şarkılar, öğretici şiir, halk ozanı. Eserleri Kral paşa olduğu için paşalar tabii fetihlerden sorumlu ya. Zafer kazanıyor, tamam mı? Zafername yazıyor. Zafer kazandığı orduyu belediye fethinden sonra suyuna.
Şöyle bakın. Şu şekilde sürüyorum fırçamla. Sonrasında sileceğim nemli bir bezle. Ne kadar açılmasını istiyorsam o şekilde sileceğim. Şu şekilde varmış yokmuş arası duracak ama baya bir belli oluyor. Bakın ortası tam beyaz, kenarları eskimiş beyaz gibi. Şu şekilde yapacağım. Devamına bakalım nasıl olacak, nasıl bir şey çıkacak. Tekrar sizlerle paylaşacağım. Beyaz beyaz, çok beyaz da bağırmasın. Bu şekilde daha bir eski görünsün istiyorum. Daha bir zaman almış da hani yıllar geçmiş de eskimiş olsun. Böyle beyaz beyaz olursa çok çiğ duracaktı. Ama bu şekilde yapacağım ve artık bir teknik daha kullanacağım. Belki bazı yerlere bir pas efekti yapmak istiyorum. Onu da yapayım. Sizlerle onu da paylaşayım. Ondan sonra verniği atarız ve bu dolabı artık bitiririz. Box'la eskitmeyi bitirdim. Şimdi ise şu köşelere şöyle bakın. Şöyle köşelere, bazı köşelere, her tarafa değil, pas efekti vermek istiyorum. Onu da 5005 pas efekti kahverengiyle Rich'in onunla yapacağım. Şöyle şurada bir göstermek istiyorum. Şöyle mesela çok azıcık azıcık fırçamı aldım. Bakınız. Zaten dokunduğunuz anda şöyle bir hareket veriyor. Bakın. Şöyle ufak tefek yerlerine pas efekti vermek istiyorum. Ve sonrasında artık bitireceğim. Verniği atarken de sizlerle paylaşacağım. Nasıl vernik attığımı sizlerle paylaşayım. O da son noktamız olsun. Bu dolap artık bitsin. Verniği de atalım. Artık dolabımızı bitirelim diyorum ben. Birazdan verniği de atarız. Biraz kurumasını bekleyeceğim. Sonrasında verniği atacağım. Bakın ben bu dolabı yaparken gerçekten her detayına çok dikkat ettim. Kuruma sürelerine, boyanın her katında kuruma sürelerine çok dikkat ettim. Ben Çaki boyalar kullandım ama ben yine de bakın yine de üstüne basa basa söylüyorum. Aralarında 4 saat diyorlar ama ben daha fazla beklettim. Biraz garanticiyim ben bu konularda. Birer gün arayla, acelem yoktu çünkü benim. Birer gün arayla sağlam sağlam olsun istedim. Bir daha çünkü ben bu dolapla oynamak istemiyorum. Bu şekilde ben çok beğendim.
Uzun yıllar kullanmak istiyorum. O yüzden biraz sağlamcılık yaptım. Birer gün beklettim ki çaki boyalarla. Çaki boyaları biliyorsunuz 4 saatte bir kat atabiliyorsunuz üzerine. Ondan sonrasına ben sünger zımparayla zımparamı da yaptım. İkinci kattan sonra bir de zımpara yaptım. Onun üstüne üçüncü katı attım. Dördüncü katı attım. Bayağı da kurumasını bekledim. Şimdi ufak tefek yerlerini eskitiyorum. Sonrasında ise verniğini atacağım. Artık bu dolabı bitiriyorum. Dolabımı bitirdim. Şimdi ise vernik atımına geçeceğim. Vernikte şöyle göstereyim sizlere. Cadence'in sır verniğini kullanacağım ben. Çünkü koruma gücü çok yüksek biliyorsunuz. Bir de ben parlak olsun istedim. Çünkü bu kapaklara parlak porselen görüntüsü gibi olacak. Çok şık duracak. O yüzden ben şimdi sır vernik uygulayacağım. Verniği uygularken şöyle bir tane ipek fırça kullanacağım. Rich'in bu. Çok güzel bu ipek fırçalar. Bunlardan başka fırçayla ben boya yapamıyorum. Onu söyleyebilirim. Şimdi ise ne yapıyorum? Fırçama bol bir şekilde şöyle göstereyim sizlere. Bol bir şekilde bakın görüyor musunuz yoğunluğunu? Bol bir şekilde alacaksınız. Verniği fırçaya bol bir şekilde alacaksınız. Yani boya gibi değil vernik. Vernik fırçada bol olacak. Şöyle bol bir şekilde şu şekilde vuracaksınız, bırakacaksınız. Bu şekilde vernik atıyorsunuz. Yani üst üste üst üste gidip gelmiyorsunuz kesinlikle. Aynen yine bol bir şekilde alıyorum. Bakınız. Ne yapmıyorum? Sürekli üst üste gidip gelmiyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra nasıl anlıyorsunuz? Fırçadan verniğin gittiği zaten anlaşılıyor. Boş bir fırçayı verniğin üzerine sürekli vurursanız fırça izi yapar. 1, 2, 3. Biraz da köşeleri şöyle rötuşlayın. Bırakın. Bitti. Vernik bu şekilde atılacak. Her şey iyi güzel diyorsunuz fakat vernik atmakta biz zorlanıyoruz Gönül Hanım diyorsunuz. Ama dediğim gibi bu ipek fırçalarla attığınız zaman verniğinizi gerçekten bir de aynı şekilde yoğun bir şekilde şu bakın yoğun aldım. Verniğinizi yoğun aldığınız takdirde kesinlikle fırça izi yapmayacaksınız. Kesinlikle bakın bıraktım. Çok üst üste gitmeyeceksiniz. Bol alacaksınız. Şöyle bakın.
Bırakıyorsunuz. Boya gibi sürekli böyle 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 yapmıyorsunuz. Yine gösteriyorum sizlere. Bol alıyorum. Bakın şimdi. Bitti. Bu kadar. Bu kadar. Ve dolabım bitti. Şöyle de iki tane kulp seçtim onlara. Kulplarımı da değiştirdim. Bakınız şöyle bakır. Bakır ve beyaz güzel oldu. Gayet uyumlu oldu. Verniğini de attım. Şu şekilde gayet güzel, gayet şık, gayet kullanışlı bir dolap oldu.